Bu böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Sakin olun. Çözüyorum ben.
Tamam yavaş yavaş.
Ver şunu.
Dur.
Dur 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 yavaş.
Yaklaşma.
Dur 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 dur.
Komiserim.
Durun.
Ya Allah'ım ya.
Şş, derdi ne bunun?
Madde etkisinde komiserim. Konuşamadık daha.
Aa, tamam ya tamam. Geri çekilin. Hadi geri çekilin hadi hadi. Çekil çekil sen de şuraya
Tamam hadi
Tamam tamam
geç.
uzaklaşalım.
arkadaşlar tamam.
Şş.
Tamam komiserim.
Şş, delikanlı adın ne?
Ömer.
Ömer. Aslanım benim. Bak silah milah yok bende ha. Kimse sana bir şey yapmayacak. Şş, hadi bırak elindekini biraz konuşalım.
İstemiyorum lan konuşmak. Defolun gidin lan!
Bak böyle olmaz. Gidemeyiz. Şş, bana bak.
Lan gidin lan başımdan!
Şş, bana bak bir bana bak.
Gidin!
Bak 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 bak. <laughs> Aç mısın?
İki gündür bir şey yemedim.
Ben de sabahtan beri var ya hiçbir şey yemedim. Öyle açım ki hiç sıkıntı yok. Gel sana yemek ısmarlayalım. Ne seversin?
Yalan söyleme lan. Paket edeceksin hemen.
Vallahi değil lan. Gel pide yiyelim ya. Pide. Odun ateşinde tereyağlı. Nasıl seversin? Kıymalı yumurtalı. Ben de bayılıyorum kıymalı yumurtalıya. Yanında da ayran. Of be. Hmm. Kimse dokunmayacak sana. Bırak elindekini gidelim ya. Bırak Allah'ını seversen bırak ya.
Hemen mi?
Evet hemen. Söz lan söz. Hadi at şunu. At at. At at. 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 At hadi at. Aslanım benim be. Gel. Gel. Tamam bitti. Bitti. Hadi beyler hadi. Hadi.
Gel.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam.
Hadi
Tamam tamam tamam
Ne
hadi hadi hadi.
tamam.
yapıyorsun ya?
Tamam.
Hani pide yiyecektik?
Tamam lan. Ha, tamam.
E, tamam arkadaşlar biz de tamam hallettik sağ olun.
Hadi söz işimiz bitsin yiyeceğiz hadi. Tamam.
Kolunu ver, kolunu, kolunu ver.
Şş, alın bunu. Önce hastaneye götürün hadi. Çıkışta karakola götürün. Tamam mı? Sakın bırakmayın kimseye yolda da.
Tamam komiserim tamam.
Karadeniz pidesi, kıymalı yumurtalı bir de karnını doyurun. Tamam mı?
Tamam komiserim.
Merkeze bildirdim.
Tamam.
Ö- Ömerciğim sabah görüşürüz.
Gönder gönder.
Öyle olsun.
Ha.
Aa, komiserim tebrik ederiz bu arada. Nişanlanmışsınız Selin ablayla.
Ah, evet.
Ha.
Ee, pardon.
Çalıyor bak bak.
Aa, biri arıyor.